Merhabalar, Yazılı Rehberim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. İsterseniz başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki resimleri inceleyerek uygun seçeneği işaretleyelim. Burada like ve don't like, like sevmek, hoşlanmak, don't like sevmemek, hoşlanmamak. Burada yüz ifadelerine bakacağız. Bakın, seviyorsa, hoşlanıyorsa nedir? Gülen yüz, sevmiyorsa, hoşlanmıyorsa üzgün yüz. Şimdi bakalım. I like swimming, I don't like swimming. Bakıyoruz, e, yüzmeyi seviyor mu? Evet, seviyor. Öyleyse I like swimming. I like coloring books. I don't like coloring books. Bakıyoruz, seviyor mu, sevmiyor mu? Sevmiyor. Öyleyse I don't like coloring books. I like playing football. I don't like playing football. Bakıyoruz, seviyor mu, sevmiyor mu? Seviyor. Öyleyse I like playing football. I like painting. I don't like painting. Bakıyoruz, sevmiyor. Öyleyse I don't like. I like reading books. I don't like reading books. Bakıyoruz, seviyor mu? Seviyor. Öyleyse ne olacak? I like. I like playing basketball. I don't like playing basketball. Bakıyoruz, sevmiyor. Öyleyse ne olacak? I don't like. İkinci bölümümüze geçiyoruz. İkinci bölümümüzde match the numbers with the pictures. Numaraları resimlerin altına eşleştiriniz. bir. Playing table tennis. iki. Dancing. üç. Flying a kite. dört. Swimming. beş. Reading comics. altı. Learning English. yedi. Singing. sekiz. Playing with marbles. dokuz. Riding a bike. on. Watching cartoons. Şimdi birincisine bakıyoruz. Şarkı söylüyor. Yani nedir? Singing. İkincisine baktığımız zaman dans ediyorlar. Yani nedir? Dancing. Evet, masa tenisi nedir? Table tennis. Burada ne olacak? Playing table tennis. Evet, buraya baktığımız zaman yüzmek nedir? Swimming. Evet, buraya baktığımız zaman İngilizce öğreniyor. Yani nedir? Learning English. Evet, bisiklet sürmek nedir? Riding a bike.
Evet, burada bilyelerle oynuyor. Nedir? Playing with marbles. Evet, bir diğeri uçurtma uçuruyor. Nedir? Flying a kite. Evet, burada ise okuyorlar. Yani reading comics. Ve burada da ne var? Çizgi film izliyor. Ne diyeceğiz? Watching cartoons. Üçüncü bölümümüz Circle the correct option. Doğru şıkkı işaretleyiniz. Burada can ifadesi var, yani yapabilmek. Hangisini yapabiliyor? Bunu işaretleyeceğiz. Birinci bölümde bir balık resmi vermiş. It can run, it can swim. It can run koşabilir. It can swim yüzebilir. Ne olacak? Yüzebilir. It can fly uçabilir. It can't fly uçamaz. Ne olacak? Uçabilir. It can sing şarkı söyleyebilir. It can run koşabilir. Ne olacak? Koşabilir. He can cook pişirebilir. He can dive dalabilir. Nedir? B şıkkı dalabilir. It can catch Jerry. Jerry'yi yakalayabilir. It can't catch Jerry. Jerry'yi yakalayamaz. Nedir? Yakalayamaz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Dört. I am from Mexico. I am nokta nokta. A. Russian. B. Mexican. C. French. D. Turkey. Burada I am from Mexico dediğine göre I am Mexican olacak. Beş. Öğretmen Gizem'e yerinden kalkmasını nasıl söyler? A. Open your book. B. Stand up. C. Clean the whiteboard. D. Sit down. Burada ayağa kalk ifadesi nedir? B. Stand up. Altıncı sorumuz What do you do in the evening? Akşamları ne yaparsın diyor. A. I set the table. B. I have dinner. C. I watch T V. D. I put on my pajamas. Bakıyoruz görselimize. Televizyon izliyor. Öyleyse I watch T V. Yedinci sorumuz Which country is it? Evet, burada ülkenin hangi ülke olduğunu soruyor. Bakıyoruz, bir Türk bayrağı ve Türkiye haritası var. A. Italy, B. Turkey, C. Brazil, D. Greece. Burada Türk bayrağı ve Türkiye haritası gördüğümüze göre cevap nedir? B. Turkey.
Sekizinci sorumuz. sekiz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin okunuşu yanlış verilmiştir? A seventy one. Bakıyoruz seventy one yetmiş bir doğru. B forty two. forty kırk iki iki kırk iki doğru. thirty six altmış üç demiş. thirty six nedir? otuz altıdır. Yani burada yanlış verilmiş. fifty nine elli dokuz doğru. Yani yanlış olan C seçeneğidir. dokuz. Blue, yellow, red. Verilen renkler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Blue, mavi, yellow, sarı, red, kırmızı. Öyleyse mavi, sarı, kırmızı olacak. Hangi seçenektir? A seçeneğidir. Onuncu sorumuz. Güneş hangi yönden batar? Güneşin battığı yön nedir? Batı. Peki İngilizce'de batı nedir? West. Yani B seçeneği. On birinci sorumuza geçiyoruz. on bir. yetmiş beş sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? yetmiş nedir? seventy, beş, five. Öyleyse seventy five yani A seçeneği. Evet, bir tablomuz var. Sorularımızın geri kalanlarını tabloya göre cevaplayacağız. Burada yapabildiği ve yapamadığı şeyler işaretlenmiş. Şimdi on ikinci sorumuzla başlayalım. Who can play the guitar? Kim gitar çalabilir? Şimdi gitar çalabilir dediğine göre bakıyoruz. Gitar çalmada hangisinde artı var? Mehmet'te. Öyleyse cevap nedir? Mehmet. on üçüncü sorumuz. Can Ayşe ride a horse? Ayşe ata binebilir mi? Diyor. Hemen Ayşe'ye gelelim. At resmine bakıyoruz. Nedir? Evet, binebilir. Öyleyse ne diyeceğiz? Yes diyeceğiz ve Ayşe olduğu için de she diyeceğiz. Yes, she can. on dördüncü sorumuza geçiyoruz. on dördüncü sorumuz. Can Mehmet ride a bike? Mehmet bisiklete binebilir mi diyor. Bakıyoruz hemen bisiklete. Mehmet eksi, yani binemez diyeceğiz. No diyeceğiz ve Mehmet olduğu için de he diyeceğiz. No, he can't. on beşinci sorumuz. Can Tarık ride a bike? Tarık bisiklete binebilir mi diyor. Hemen bisiklete bakalım. Tarık artı. Evet, artı olduğuna göre yes diyeceğiz ve Tarık dediğine göre he olacak. Yes, he can. Dördüncü sınıf İngilizce birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmamız burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.